Gidiyor musunuz?
Gidiyoruz. Evden aradılar da çocuklara bakmam lazım. Zaten burada da yapacak bir şey kalmadı. Yani teşekkürler.
Çınar, sen Handan Hanım'la Yasemin'i eve bırak oğlum.
Anne, ben gelmek istemiyorum. Sonuna kadar kalmak istiyorum.
Yasemin.
Anne lütfen.
Tamam sen burada kal o zaman, benim gitmem lazım. Çınar hiç gerek yok bırakmana. Ben şuradan bir taksiye binerim zaten.
Olur mu canım? Yani fenalaştın, yoruldun o kadar.
Baba istersen Handan teyzeyi sen bırak. Ben de burada Yasemin'le kalayım.
Gerçekten gerek yok. Yani ben kendim giderim.
Olur mu ya? Burada taksi bulamazsın. Ben bırakırım.
Var şurada hemen bir durak var, biliyorum ben yerini.
Handan. Handan bekle, ben bırakayım seni.
Yani hiç gerek yok ben.
Ama iyi değilsin yani. Yolda fenalaşırsın falan.
Gerek yok Mehmet Bey. Ben başımın çaresine bakarım.
Handan. Handan. İyi değilsin. Yani böyle bırakamam seni. Hadi bin arabaya bırakayım. Bak şurada araba. Hadi. Rica ediyorum.
Müvekkilimin iftiraya maruz kaldığı açıkça ortada.
Bakın Sude denen kadın oğluma aşık. Hatta ondan hamile kalarak elimde tutmaya bile çalıştı. Oğlum Ferit oralı olmayıp Yasemin'le evlenince de ona iftira attı.
Madem öyle, sadede gelelim. Oğlunuz suçunu itiraf etti. Ayşe Küçükefe'nin cesedinin yerini bildiğini ve bize göstereceğini de söyledi.
Gerçek olamaz.
Artık sona geldik Emel Karahan. Burada daha fazla durup zaman kaybetmenin anlamı yok. Oğlunuzla olay yeri ziyareti yapacağız.
Memur bey, hatırlatırım. Müvekkilim şu anda psikolojik şiddete maruz kalıyor.
Şimdi sıra suç ortaklığınızın üçüncü ayağı olan Yıldırım'ı bulmada. Bakın. Siz de suçunuzu itiraf edip cezai indirimden yararlanabilirsiniz.
Bakın, öyle bir suç yok. Biz katil değiliz. Oğlumla konuşmak istiyorum. Oğlumu görmeme izin vermek zorundasınız. Bir şey yapsana Yekta sen de. Sen avukatım değil misin?
Bir şey soracağım.
Dışarıda onlarca avukatın varken neden ben?
Çünkü hiçbiri senin gibi benim buradan çıkmam için çabalamaz. Onların hepsi maaşlarının peşinde. Ama sen neyin peşindesin Yekta? Yeni bir hayatın değil mi? Ve bunu sana sağlayacak tek kişi benim. O yüzden oğlumu da beni de buradan kurtar.
Memur bey durumu nedir?
İtirafı aldık. Maktulle ilgili yer gösterme yapılacak.
Katil. Katilsin sen! Katil! Katil!
Yasemin.
Nasıl kıydın o kıza ya?
Yasemin.
Hiç mi canın yanmadı, vicdanın sızlamadı?
Yasemin tamam, sakin olman gerek.
Tamam.